Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından Avrupa Birliği de Suriye'ye yönelik yaptırımları kısmen e, hafifletme kararı, kaldırma kararı aldı. Elbette bu e, Suriye'deki yeni yönetimi rahatlatan kararlardan biri oldu ve yine Suriye Dışişleri Bakanlığı bu kararın açıklanmasının ardından kararı memnuniyetle karşıladığını duyurdu. Ancak bütün yaptırımların tamamen kaldırılması gerektiği yönünde bir ifade de var yeni yönetimin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada. Ee, önümüzdeki ay yani Mart ayında Brüksel'de bir Suriye'ye destek konferansı yapılacağı yönünde haberler var. Suriye'de yeniden imar sürecinin başlaması ve ülke dışında yaşayan milyonlarca Suriyelinin ülkeye geri dönmesinin sağlanması için e, imar faaliyetlerinin gerçekleşmesi gerekiyor. Ancak tahribat göz önüne alındığında Suriye'deki yeni yönetimin dış desteğe, çeşitli ülkelerin desteğine ihtiyacı olduğu da açık. Önümüzdeki ay yapılacak olan bu konferansla birlikte Suriye'de imar sürecinin nispeten hafifletebileceği öngörülüyor. Ee, Suriye sahasındaki son gelişmelerin ardından, yani Esad yönetiminin düşmesinin ardından Şam ile ilişkisi kesilen ülkelerden biri de İran oldu. İran Dışişleri Bakanı Şam'daki yeni yönetimle e, üçüncü taraflar üzerinden temaslarının sürdüğünü e, ve İran'ın çeşitli konulardaki bakış açılarının Şam'daki yeni yönetime iletildiğini duyurdu, açıkladı. Suriye sahasında ise çeşitli noktalarda çatışmalar sürüyor. Bazı yerlerde ise güvenlikle ilgili sıkıntılar, insanlara yönelik saldırılar ve e, kaçırılan insanlara ilişkin haberler gerilimi iyice tırmandırıyor. Özellikle Humus kırsalında Alevilere ve Hristiyanlara yönelik saldırılar geçtiğimiz günlerde gerçekleşen katliamların ardından elbette tedirginliği, korkuyu iyice derinleştirmiş durumda. H T Ş hala bu saldırgan grupların kendileriyle bir bağlantıları olmadığını söylüyor. Ancak insanlar H T Ş'nin bu gruplara göz yumduğunu e, söyleyenler var. Yine H T Ş'nin güvenliği sağlamaktan sorumlu olduğunu da söyleyenler var. Dolayısıyla H T Ş'ye yönelik tepkilerin giderek arttığını söyleyebiliriz. İdlib'e yine Şam'dan araç almak üzere giden iki kişinin de katledildiğine, öldürüldüğüne dair haberler bu gerilimi, tedirginliği iyice tırmandırdı. Failler ya da saldırının, cinayetin sebebine dair bilgi henüz yok. Bunun dışında Suriye sahasındaki en önemli konulardan biri de elbette Suriye'nin kuzeydoğusunda Türkiye'nin desteklediği silahlı gruplarla e, Kürtlerin çekirdeğini oluşturduğu silahlı e, ve e, siyasi yapılar arasındaki gerilim ve devam eden çatışmalar. H T Ş bu çatışmalara doğrudan dahil olmak istemiyor ancak geçtiğimiz günlerde Mazlum Abdi Şam'a gelmiş, El Şara ile bir temasta bulunmuştu. Burada e, H T Ş'nin bir takım şartları vardı. S D G'nin ve öz yönetimin kendini feshetmesi başta olmak üzere. S D G ise bunları kabul etmemişti. Ancak Mazlum Abdi e, ya da H T Ş ve S D G arasındaki temasların hala devam ettiği yönünde iddialar var Suriye içinde yer alan e, basına göre. Ancak bu temaslarda tarafların hangi şartlar üzerinde müzakere ettiği ya da geri adım atıp atmadıklarına dair henüz net bir bilgi yok.